Bulunmakta. Evlerimizde kullanmış olduğumuz porselenlerin ham maddesi. Irmağın bu taraf kısmında ise elimde görmüş olduğunuz kırmızı kil dağlarımız bulunmakta. Kırmızı toprağımız tek başına bir toprak türü değildir. <clears throat> sekiz on çeşit toprağın karışımıyla meydana gelir. Yani bir testinin toprağıyla güvecin toprağı bir değildir. <clears throat> Ürünler bu şekilde yapılır. Yapıldıktan sonra serin ortamlarda güneş görmeyecek şekilde kurutuyoruz. Daha sonra fırınlara girer. Fırınlarda sekiz yüz elli derece ile dokuz yüz derece arasında sekiz on saat fırınlıyoruz. Fırınlama aşaması bittikten sonra kullanım amaçlı olan ürünlerimiz var ise, yani testi, güveç, yoğurtluk, tava gibi olan ürünler, üzerlerine hiçbir kimyasal madde sürülmeden satışa hazır hale gelir. Üzeri işleme yapılacak olan ürünlerimiz var ise, ismi Hitit Güneşi. Hititler zamanında bununla şarap ve su ikram ederlermiş. Dört ayrı parçadan yapılıyor. Dört günde bir tane yapılıyor. Önce halka kısmı, daha sonra ayağı, kulpu, ağzı takılıyor. Hititler zamanında sabah gün doğumuyla beraber bunu dağın yüksek zirvesine koyuyorlar. Güneş ortasından geçtiği zaman içindeki içeceği kutsal sayıyorlar. Kendi dini törenlerini omuzlarına takarak servis yapıyorlar. Zamanla Kapadokya'nın Avanos'un da sembolü haline geldi. Ve çömlekler arasında yapımı en zor olan ürünlerden bir tanesi de bu. Bunu yapabiliyorsak usta sayılır, yapamazsak usta sayılmıyoruz. Bu görmüş olduğunuz tezgah şov amaçlı bir tezgah. Seri imalatlarda bunun aksamı demir olan elektrikli tezgahları kullanıyoruz. Bu biraz daha eski anlatma amaçlı tepmeli tezgahımız. Yani kırk beş elli sene öncesine kadar tamamıyla bu tarz tezgahlarda çömlekler yapılıyormuş. Yaptığım formun ne olduğunu tahmin edebilen var mı ne yaptığımı? Değil.
Testi.
Değil. Kim tahmin ederse denemeyi onu alalım, olur mu? Kim tahmin ederse?
Ne değil mi?
Bardak mı?
Videolar. Sürahi.
Ayran içmeye gibi sanki ama.
Sürahi diyen maalesef bilemedim.
Ha?
Biraz bir heyecanlandın acaba.
Ha, buradan öyle bir şey gözüküyor.
Ayran kabı değil mi ayran içmek için?
Yaptığım formun ismi gözyaşı şişesi.
Vazo.
Duydunuz mu daha önce gözyaşı şişesini?
Mezar, eski mezarlarda çıkar.
Önceden savaşa gurbete gidenler eşlerine verilmiş. Geldiği zaman da önünde kırarlarmış senin için bu kadar gözyaşı döktüm diye. Sevgiyi temsil eder. Orijinalleri beş santim, çok ağlayanlar için biraz daha büyük modeli. Gözyaşı tuzlu olduğu için beyaz leke çıkartılmış. O lekeden ne kadar çok ağladığını anlarlarmış. Cenazesi gelirse onunla beraber de mezara gömerlermiş. Ona olan sevgisini anlatma amaçlı. Şu an kazılarda bulunan orijinalleri gün yüzüne çıkıyor. Bakın biten ürünümüz şöyle kenar süslerinde yaptıktan sonra. Burada bir A demeniz lazım. Şöyle bir şaşırın, niye bir A demiyorsunuz lütfen. Bakın biten ürünümüzü ip yardımıyla tezgahtan ayırıyoruz. Kaldırınca alkışlıyoruz. Bu şekilde bozuyoruz. Aa, alkış.